Evet arkadaşlar, ben Huseyin Aktas, kanalıma hoş geldiniz. Gene bir güzel taş olduğunu düşündüğüm amatist ve mosun birleştiği bir taş kesmeyi düşünüyorum. Bakın mosları da var. Umarım içerisinde gördüğüm kadarıyla ufak da bir jeotumuz var. Şöyle içi bayağı derine gidiyor. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir keselim bakalım. Tekrar konuşuruz. Beni izlemeye devam edin. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, makinamıza bağladık taşımızı. Şöyle de gösterelim. Tam bu hizada kesecek. Sağdan dört santim. Umarım güzel bir şey çıkar. Bakalım. Beni izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. Makinamız çalıştı. Devam ediyor. Kesiyor. Umarım güzel bir taş çıkar arkadaşlar. Beraber seviniriz. Amatistler genelde sürprizdir. Dışında gözükür, bazen içerisine akmayabilir. Eğer içerisinde güzel bir jeot kaldıysa, güzel bir amatist kaldıysa gerçekten işe yarar bir şey olur. Umarım aa, efsane çıkar. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Taş kesmeye devam. Evet arkadaşlar, taşımız bitti. Orada görüyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir not düşmek istiyorum bu videoya. videoya. Konuşamadım. Ee, e, biz profesyonel değiliz tabii. Kamera çekmede profesyonel olmadığımız için e, işte çekebildiğimiz kadar bir YouTube kanalım var biliyorsunuz. Huseyin Aktas adında. Bu kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bu taşların enerjilerinden bahsedeceğim size. Arkadaşlar bu taşlar gerçekten enerji dolu. En kötü taş otuz milyon yıllık ve içerisinde çok şeyler barındırıyor. Ee, ne derseniz yüksek enerjiler barındırıyor arkadaşlar. Ee, bunlara siz de sahip olabilirsiniz. Biz e, yurt dışı satıyoruz ama yurt içi satan arkadaşlar da var. Ee, Gelin beraber görelim bu taşı. Bu taşı merak eden arkadaşlar, başlamak isteyen arkadaşlar öncelikle iyi bir araştırsın arkadaşlar. Sormakla bu iş olmaz. İyi bir araştırma yapması lazım. İyi bir e, Ar-Ge çalışması yapması lazım. Gittiği doğada iyi kötü sevmesi lazım bu işi. Dere ağızlarında kırıntılarını görmesi lazım. Ee, bir sürü şeyler arkadaşlar. Bu, bu işi zaten sevmeden yapamazsınız. Onun için bu işi severek yapmanız lazım. Ben her taş için ayrı bir heyecan duyarım. Şimdi şurada tabii taş çok da şurada bir buçuk kasa taş var. Hepsinin içerisinden farklı farklı taşlar çıkıyor. Yani desenleri gerçekten inanın ki farklı farklı. Yani bakın size şöyle bir taş göstereceğim. Şimdi onu küçük makinede kestim. Onu siz görmediniz. Nasıl bir taş kestiğimi görün arkadaşlar. Bu taşın heyecanı gerçekten çok güzel. Görün. Ve böyle bir taş kestim. Çok güzel bir taş arkadaşlar. Yumurta gibi bir taşın içerisinden böyle bir oluşum. Bu opal, ortaları opal, kenarları kalsedonlaşmış ve desen vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Müthiş. Şöyle bir ibare varmış. Ucundan kırmışlar. Ben toplamadım bu taşı. Eskişehir ya da Kütahya olması lazım. Bakın. Yumurta gibi bir taş. Şöyle. Bazen kameradan dışarı çıkıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle bir taş. Çok güzel. Bunu parlatıp polisajlayınca daha güzel oluyor tabi. Şimdi gelin kestiğimiz taşa bakalım. Evet arkadaşlar. İşte taş. Güzel. Yani çok amatist girmemiş ama jeot dediğim yer şurası. Buradan şuraya kadar girmiş. Bakın. Gayet mos. Güzel. Amatist.
Be, bana göre güzel arkadaşlar. Şurayı da kırmasaymışık daha iyi olacakmış. Evet, taşımızı sökelim arkadaşlar. Bağladığımız yerden sanki at bağlıyoruz. Tasarımlar, tabi makinenin kendisi vardı ama bir mermer makinesiydi bu. Ben kendim düzelttim bunu. Evet, bu taş da güzel arkadaşlar. Yani idare eder. Gayet kullanışlı bir taş. Satılabilir bir taş. Evet. Şöyle koyalım. Güzel. Aslında taşın amatistleri daha mor arkadaşlar. Benim telefondan olacak ki çok mor gözükmüyor. Biraz daha kuarsit şeklinde, kuvars olarak gözüküyor. Bir ısladım. Evet, telefonla alakalı. Ben daha mor görüyorum bunu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Evet. Neler var, neler var. Neler çıkacak ben de bilmiyorum. Bir sürü taşımız var. Kesilmiş taşlarımız var. Bakın, dün kestim bu taşı. Çok güzel bir taş. Çift. Muhteşem. Sanki bunun da videosu lazım gibi. Güzel taşlarımız var. Evet arkadaşlar, çok uzattık videoyu. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim destekleriniz için. Hoşça kalın ve dostça kalın.